Bugün Uber Eats'te akşam çalışılarak ne kadar kazanılır, onu deniyoruz. Önce uygulamadan online oluyoruz. Bugün özel üç siparişte ekstra promosyon varmış. Haritada yoğun bölgeler bulunuyor. Bunlardan birine yol tarifi alıyoruz. Yola çıktıktan kısa bir süre sonra ilk siparişimiz geliyor. Kabul edip restorana doğru yola çıkıyoruz. Restoranın haritası bayağı yanlışsız götürüyor ve burgerciye geliyoruz. iki dakika sonra hazır olacağını söylüyor görevli. Ve zaten hızlıca hazırlamaya başlıyor. Sonrasında paketimizi alıyoruz ve siparişi complete ediyoruz. Teslim için yol tarifi alınıyor. Yani sistem bayağı kolaymış burada. Kapıya bırakın dediği için hiç zil çalmadan kapıya bırakıyoruz ve siparişi tamamlamak için fotoğrafını çekiyoruz. İlk paramızı kazandık. Yaklaşık on beş yirmi dakika sürdü. Sonra başka bir sipariş geliyor ve onun için yola çıkıyoruz. Burası tatlı bir İtalyan restoranıymış. İki sipariş alacağız aynı yerden. Bunun da ücreti on dört dolar civarındaydı. Teslim aldığımızı işaretleyip yola çıkıyoruz. O sipariş bitince tekli başka bir sipariş daha geliyor. Bu sırada üç siparişimizi tamamlayıp ekstra dokuz dolar daha kazanmışız. Bir burger yiyelim diye en sevdiğimiz yere geliyoruz. Ama kendi yemeğimizi aldıktan sonra tam karşısındaki K F C'den de sipariş geliyor. Bayağı iyi denk geldi. Günü benzin istasyonundan market alışverişiyle bitiriyoruz. Günün sonunda promosyonlarla birlikte yüz doksan sekiz dolar kazanmışız. Sizce nasıl?